Merhaba arkadaşlar, gelelim kanalından ben Yılmaz.
Ben Poyraz.
Yanımda Poyraz var. Hoş geldin Poyraz. Poyraz'ın sesi biraz kötü gelebilir. Arkadaşlar Facebook'ta dolaşırken bir oyun bulduk.
Evet.
Poyraz buldu daha doğrusu. Ben de bakayım dedim, videosu çekilebilir dedim.
Ben boş ver dedim. Biz de işte baktık.
Hı hı.
Ben de sevdim şu an.
Böyle her şeyi yiyoruz, büyüyoruz falan. Biz biraz oynadık.
Biz biraz oynadık.
Hı hı. Drop da yemiyoruz fazla. Bilgisayar çok iyi olduğu için hiç drop yemeyiz değil mi arkadaşlar biz?
<laughs>
Arkadaşlar biz şu an bilgisayarımız iyi olsaydı size yüz tane video atmıştık.
Yani G T A beş videoları hepsinden her şey, yani bizim bilgisayarımız G T A beşi yani indiriyor da çok kasar diye umuyorum. Biraz kötü çünkü. Yine alacağız.
Bir de arkadaşlar Bandicam'ı beğeniyor musunuz?
Biz full sürüm yaptık arkadaşlar. Yani biz beğendik. Bandicam. Güzel bir uygulama şu anlık. Tebeşir mi o çubuklar?
O bunları da yiyoruz. Bilmiyorum ki. Dene... Ha.
Kurbağa.
Arkadaşlar bu video kaç like istiyorum Poyraz?
on.
İyi.
Gel.
Görevi geçtik.
Bunu ben oynayabilir miyim?
Poyraz ben sana sonra vereyim. Ok.
Tamam.
Etrafı keşfediyorum ilk arkadaşlar. Ah.
Kaç tane? Of.
Abi kaç. Oha. Yok etti bizi.
Abi ben bir mutfağa gidelim.
Arkadaşlar. Çok güzel zevk veriyor arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Oyunun ismini açıklamalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun.
Ben geldim.
Hoş geldin Poyraz.
Şu yuvarlakları yiyor mu da?
Hayır yemiyor. Kurban yiyor. Aha yiyor. Bunlar C G galiba.
Arka. Abi arkadaşlar ekipmanlardan bahsedeyim mi? Hem konuşmuş olalım biraz. Sen oyna koy abi. Arkadaşlar ekipmanlarımızı abim aldı. Fareyle şey, yani şu an paramızı bir daha biriktirdik. Kulaklık alacağız. Sesimiz şu an mikrofondan kötü gelebiliyor. Yani kötü geliyor ama mikro kulaklık olunca daha düzgün, net, şu an konuştuğum gibi. Yani gerçek hayatta. Onun gibi ses gelecek arkadaşlar. altmış lira bir şey işte.
Ve bunu da söyleyeyim, biz YouTube'dan hiçbir şekilde para kazanmıyoruz.
Öyle bir şey alacağız.
Yani öyle düşün. YouTube'da asla para ka- kazanma gibi bir amacımız olmadı ve asla olmayacak. Biz bunu sizi eğlendirebilmek için çekiyoruz arkadaşlar.
Hmm, evet. Evet arkadaşlar.
Geçelim.
Abi hani şu YouTube şeyleri veriliyor ya.
Hı hı.
Onlar almak zorunda mısın? Gidip İstanbul'a falan.
Yani istersen gidebilirsin.
Gönderiyor mu?
Gidebilirsin istersen.
Biz gitmeyelim, gerek yok.
Belki olurum. Belki oluruz yani.
Yani odanın köşesine koyarız YouTube başarısı.
Hı hı. Hayır, onu kendileri gönderiyorlar.
Ha, gönderiyorlar.
O senin İstanbul'a gitme dediğin YouTube Akademi.
Oradan gelmiyor mu?
Sen muhabbetine devam et.
Evet arkadaşlar, klavyemizin ismini söyleyeyim.
Logitech G G yüz yüz üç yüz üç.
Ha, aynen G üç abi dikkat et. yüz üç arkadaşlar. Yani memnun kaldığımız bir e, klavye.
Hı hı. Hı hı.
Ben memnunum.
Gaming klavye.
Gaming. Evet.
Bir dakika klavyeyi düzelteyim. Yamulu Poyraz'ı göstereyim derken markayı.
Evet arkadaşlar, e, faremizde biraz uzun konuşacağım. Arkadaşlar Misi değil, Misiler için değil mi abi?
Misi.
Misi fare arkadaşlar. Yani ışıklandırma, D P S'i var. E, double click'i var. Back var yanlarında iki tuş.
Ama double click'i asla kullanmayı düşünmedik.
Aynen. Ya bazen eğlence yerine <laughs> iki üç basıyoruz. Yani canım videoda çok kullan, hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Ee, arkadaşlar tek şikayetimiz orta tuş arkadaşlar. Ee, böyle aynen aşağı inerken arkadaşlar yukarı atıyor seni.
Ee, bozuldu.
Bak gibi bir şey oluyor sanki. İşte ondan memnun kalmıyoruz. Yani altındaki şu kaynayan şey ne?
Hı?
Şunlar.
Şey, mousepad.
Yani mousepad'ler çok güzel. Ekipmanımız <laughs> ya mikrofon bence biraz kötü. Ee, dört T arkadaşlar, bilgisayarın özel klavyesi.
A dört, E dört söyleniyorsa artık.
Ee, A diyor. Ee, bilgisayarımızın markası X bir arkadaşlar. Casper değil. E X P E R.
Arkadaşlar şey, yorumlarda belirtirsiniz, belirtirsiniz. Ee, ekipmanların vi-, şeyini yapalım mı? Videosunu. Merak ediyorsunuz.
Abi şunu söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar abi ben bir bilgisayar alacaklar ya.
Hı hı.
Hangisini tavsiye etsinler diye yorumlara yazsınlar mı?
Tamam.
Arkadaşlar tavsiye edin, ben onu alacağım. Ya abim de böyle yok Spin Tires'tir, yok Minecraft'tır, işte öyle videolar gelecek.
Hı hı.
Uzaktan bile olur arkadaşlar. Ben içeri giderim, o burada oynar, ben burada oynar, o orada oynar işte. Kendi benim bilgisayarımda. Öyle Skype kurarız işte, Skype uygulamasını biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, işte oradan öyle olacak konuşuruz.
Hı hı.
Mikrofonu veriyorlar mı abi ilk aldığında?
Bilmiyorum ki.
Hmm, onu almamız mı gerekiyor?
Drop yedik.
Sana bunu veririz o zaman.
Ya abi aynen sen bunu ver. Zaten U S B değil mi bu? İşte onu takarız, konuşuruz, ederiz.
Bilgisayar markasını tavsiye etmeniz eder misiniz?
Aynen. Arkadaşlar P C Expert e, abi
Hiç demek istedim Poyraz'ın noob'ları.
aynen şey e, kasada arkadaşlar değil.
Yok, laptop alacağız. Poyraz'a laptop al.
Her şey diyorum, bizimkini diyorum.
Hmm.
E, kasada arkadaşlar unuttum şimdi. X, E, X, Expert.
Expert.
E, hani bir, bayağı bir eksi bilgisayar olduğu için biraz kötü. Yani durdu bayağı. Önceden çok oynayamıyorduk. Oynamaya başladığımızda ekran bayağı tozluydu canım. Fare de çok kötüydü.
Evet.
Bugünlere geldik, bunları aldık.
Hı hı.
Memnunuz ekipmanlarımızdan, sadece farenin bir tane hatası var. Hmm, başka söyleyebileceğimiz. Başka ne var abim?
Hı hı. Oyuna bak gibi. Ha?
Başka bir şey söyleyeyim mi? Yani benim bildiğim bir şey daha var.
Yok ya.
Ama gerek yok ya. Şey diyecektim. De gerek yok tamam. Başka yani ekipmanlarımız ve bilgisayarımız bize yetiyorlar.
Ben çok şey geliyor.
Arkadaşlar mikrofonlar Creative yazıyor ikisi de. Bir tanesi bozuk, bir tanesiyle idare ediyoruz.
Oha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yeni bölüm lan bu.
Öleceğim. Öleceğim. Evet, yeni bölüme geçtim.
Konuş. İşte neyse. Biz bayağı sevdiğimiz şey. Yani güzel şeylerimiz var. Arkadaşlar <laughs> mikrofonun bir şeyi var. Anlatayım size. Arkadaşlar bir gün ben e, o konuşma programından yani Skype'dan e, işte bir gün arkadaşla konuşuyordum.
Evet.
E, sonra arkadaş biraz oynadıktan sonra şuradan dumanlar çıktı. Has dedim. Sonra arkadaşlar ilk yapacağınız şey hemen orayı tutmak değil, söndürmek değil, su getirmek değil. İşte onları sakın yapmayın. Daha kötü olur. Yani, yani elektrik yani daha güçlendiriyor.
Sonuçta elektrik yani.
Hemen arkadaşlar kasadan çıkartın e, U S B'li şey mi? Kolay olmasını istiyorsanız ön kasasına takın. Laptopta zaten hemen çektim bu kolay. İşte çektim arkadaşlar. Şu an yani yine biraz ben kablolarını soydum da biraz yandı biraz kablo. Sonra söktüm ben de, annem yine yaptırırız oğlum dedi. İşte götürdük bizim babamın, ya işte verdik, yaptı adam. Babamın taşı verdi. Yaptı. Sonra işte şu anda test ettik. Çalıştı. Böyle arkadaşlar işte iyi günlerde, kötü günlerde oldu. Okullar da açıldı arkadaşlar.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Az kaldı. Şeye. Okulunuz nasıl arkadaşlar? Onları da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, güzel mi?
Arkadaşlarınız nasıl?
Bak önceden bize şekil yapıyordu. Şimdi kaçıyor.
Hoppa.
Hoppa. Abi dokuzuncu onuncu dakikadayız.
Şuradayız. Oha, dinozorlar var.
Şimdi başka ne diyelim?
Oha oha.
Oo, aa, oha, of.
Oha of çok zor.
Cici. Azad. Oğlum geçemeyeceğim bunu. Bura bayağı zor. <laughs>
Aa.
Buraya değil. Of of of. D D D D G G.
Küçülüyoruz ya. Abi bırak peşimi.
Bıraktı galiba. İşte. Arkadaşlar bilgisayar altmış dört bit, otuz iki değil. Windows on kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, bildirim geliyor zaten bir köşede. Windows onu alın diye. Yükseltmez. Arkadaşlar ya benim arkadaşımın e, Güner elli diye benim ya arkadaşım var işte. on iki yarım saatte sürmüş arkadaşımın. Benimki e, iki gün sürdü arkadaşlar. Bir gün hatta. İşte öyle oğlum, bizimki bayağı uzun sürdü. Neden bilmiyoruz. Ama yine de sonuçta oldu. Değil mi abi? Güzel olmuş. Hala da yiyorum onu.
Ben bu şu domuzları yiyebilir miyim artık? Aha. Hem domuzumu yedi. Domuz galiba onlar.
Oy.
Arkadaşlar unutmayın, like atarsanız çok seviniriz.
Bu bölümde sonlandıralım da devam etsin abi.
Bitirelim oyunu.
Tamam, burada bitir.
Bitirelim.
Hemen. Daha çok arkadaşlar böyle oyun türü şeyler gelmesini istiyorsanız like sağlayabilirsiniz. Ee, İşte.
Ezan okunuyor.
Arkadaşlar özür dileriz.
<laughs> Arkadaşlar bir durduralım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Ee, en son şu domuzları yiyorduk. Hala bu bizi yiyor. Arkadaşlar, e, Poyraz bir yere gitti. İşi çıktı. Ezan da bitti. Ben oynamadım. Oyunu Resuma'ya aldım. Ee, oha tamam. Tamam süper. Of, hayvan gibi oldum. Bir tane daha T-Rex yesem bitecek ya. Ağaç aynen. Ohoho. Dünya mı yiyor? Arkadaşlar son bölümdeyiz. Son bölüm. Bitti mi oyun? Ha, bir tane daha bölüm var. Bak. Bu ne lan? Ne yiyoruz biz? Ha, şu domuzu mu yiyoruz? Ama ben demin ağaç yiyebilirdim. Neden? Demin T-Rex de yiyebiliyordum. Saçmalıklar bir. Arkadaşlar kolay gibi görünse de biraz zor bir oyun. Şu ben W A S D'ye alıştığım için yön tuşlarıyla oynamak zor geliyor. Çok değişik hissediyorum şu an. Ağaçları devirmeye başladığımıza göre T-Rex'e çarpacağım diye ödüm bokuma karışıyor ya. Ha. Çok güzel ya. İnsana rahatlık veriyor, zevk veriyor. Eski bir oyun yani. O kadar da yeni değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, bir on beş abone olmuşuz. Buna da sevindik. Gerçi. on beş abone olmuşuz. Buna çok sevindim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Teker teker öpüyorum. Bir bölüm daha sonra videomuzun sonuna geleceğiz zaten. Ee, ah tamam. İşte bu. Olaya girdik arkadaşlar.
Sömürdük, dünyayı sömürdük artık. Dünyayı sömürdük artık. Hoppa. Dünyayı sömürme zamanı. Hadi bakalım. O amına. <laughs> Ne kadar güzel lan. Hayvan gibiyiz arkadaşlar şu an. Oyun birazdan bitecek zaten. Ya kıpırdaması kötü olmuş ya. Bu ne? Asteroid. Oha, dünyalar birbirlerini yiyor. Çılgın ay. Aa, ay. Güneş nerede ya? Diğer dünyalar yok. Arkadaşlar. Dur, yiyemedim. Aa. Heh, şunları da yedim yedim. Bir de yiyince hız kazanıyoruz galiba. Öyle bir şey olay mı var? Hı. Süper. Her şeyi yiyoruz şu an. Şunları da yemek istiyorum. Seni de bırakma. Şu dev kayayı yemek istiyorum. Umarım arkadaşlar sıkılmamışsınızdır. Zaten sıkılırsanız izlemezsiniz. Hmm. Dediğim gibi YouTube'dan hiçbir kazancımız yok ve asla öyle düşünmüyoruz. Sırf sizleri eğlendirmek için bu işi yapıyoruz yani. İş, işi yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada yaşımı merak edenler on dört on beş yaşına gireceğim. Dünyayı yiyebilirim diyor. Böyle bir şeyler diyor. Ne yapıyorsun koç? Ha, amacım dünyayı yemek. Tamam. Öyle olsun. Amacımız dünyayı yemek. Yok edeceğim seni dünya. <laughs> Çok çılgın bir şeyim, canlıyım ben. Vay be, demin mikroskop gibiydik. Şimdi çok büyüdük. Çok güzel oluyor böyle şeyler.
Aa, renk de değiştiriyormuşuz. Hadi be. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Yes. Bu ne lan? He, bu hayal kuruyormuş. Öf. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Ee, oyunun mobil versiyonunu da isterseniz oynayabilirsiniz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Unutmayın, YouTube'dan asla bir gelir şey kazanmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.